Merhaba. 7 Haziran 2025 bayramın ikinci günü, Kurban Bayramı'nın. Biraz erken biz aşı yaptık bu sene. Nisan'ı beklemedik. Mart'ın sonunda aşı yaptık. Ona rağmen aşılarımız gayet güzel tuttu. Ben burada şeyi göstermek istiyorum. Chandler ceviz cinsinin, şimdi bu kesip aşılamak istediğimiz ağaç yerli bir çeşitti. Verimsiz bir çeşitti. Biz bunu Chandler kalemleriyle Chandler ağacına dönüştürmeye çalıştık. Taktığımız kalemler gayet olumlu çıkmış, tutmuş. Ben şeyi göstermek istiyorum. Bakın. Aşı kalemi daha yeni uyanmış. Buna rağmen meyvelere bakın. Yani bu kadar verimli bir cins. Hemen meyve yapmaya başlamış. Tabii biz bu meyvelerle işimiz yok. Bunları kopartacağız. Ama demek istediğim şey gerçekten de verimli bir çeşit. Meyvelerin çiçeklerini kopartıyorum ki sürgüne çalışsın. Evet. Yani gerçekten çeşitli bir, verimli bir çeşit. Şimdi biz buraya 3 tane kalem taktık ama bir kalemden yürüse de olur. Zaten 3 kalemde tutmuş olsaydı, ki ikisi tutmuş, biz bir tanesini iptal edip, iki tanesini iptal edip tek kalem üzerinden çıkacaktık. Bir kalem gayet sağlıklı görünüyor. Bu da bize yeter. Bu şekilde bugün bayramın ikinci günü bahçeye gelmemizin sebebi son bir iç kurdu uygulaması yapmak istiyorum ve aynı zamanda sulama sistemimiz açık. Damlamadan yine besleme yapıyoruz. Damlamadan gübre verdim. O gübre şu anda sisteme karışıyor. Bir de araya sıkıştıracağım yapraktan hem gübre hem yardımcı amino asit, deniz yosunu ve bununla beraber bir de iç kurdu vereceğim. Bugünkü uygulamamız bu. İyi günler herkese.